Başkanım Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bayram Başkanım Malatya'nın yabancısı değil, bölgenin de yabancısı değil. Yıllarda Malatya'ya hizmet etmiş, Malatya'nın içerisinde yetişmiş bir kardeşimiz. Tabii ki bugün görevleri gayet zor. Gerçekten zor bir dönemde belediye başkanları oldu. Ama Bayram Başkan ve diğerleri zoru severler. Zoru başaracaklarına da inanıyorum, yürekte inanıyorum. Ben tekrar kendisine başarılar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın. Tabii burada esnaf ve sanatkar camiasının biliyorsunuz yani esas siyasiler zamanında derler ki temel taşıdır, omurga kemiğidir, bel kemiğidir derler. Biz de esnaf ve sanatkar camiası olarak sıkıntılarımız olduğu zaman mutlaka belediye başkanımızın kapısını çalacak. Bugüne kadar olduğu kadar, olduğu günden beri belediye başkanlarımız hiçbir zaman esnaf ve sanatkar camiasına kapılarını kapatmadılar. Telefonlara açıkmamazlık yapmadılar. Ama bundan sonra da bakayım Sami Başkan olsun, İlhan Başkan olsun, Bayram Başkan olsun, esnaf ve sanatkar camiası için elinde geleni yapacaklarına yürekten inanıyorum. Malatya için e, elinde geleni yapacaklar. Başta da söyledim. İyi yer yaptıkları zaman her zaman alkışlayacağız. Yanlış olduğu yerde de ikaz etmek bizim asli görevlerimizin başında gelir.
E, büyük tarihi geçmiş olan Ahili kültürünün bugün ayaktaki duran temsilcileridir. Bizim için kıymetlidirler. Şehir, çarşı bizim için kıymetlidir. İnşallah biz bu depremin enkazını hep birlikte e, kaldıracağız. Tekrar Malatya'mız, çarşımız esnafıyla buluşacaktır. E, bütün oda başkanlarımın bu konudaki gayretini biliyoruz. Bizler de işlerin içerisinde olarak inşallah şehrimizi hep birlikte ayağa kaldıracağız. Ağız birliği içerisinde katkı sunacağız. Birlikte şehri idare edeceğiz. Sorunları istişareyle çözmeye çalışacağız.
Evet.
Yok evet, tamam tamam.
Ali Başkan bir şey söyleyecek misin?
Konuş.
İki tane sen konuş canım, iki tane sen.
Her konuda biz belediyelerimizin yanında olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. İnşallah kısa zamanda bu depremden doğacak olanlar iş yerlerimizi, sanayilerimizi yapılması için el birliğiyle, kol birliğiyle devam edeceğiz.
İnşallah bir buçuk yıla Allah'ın izniyle yaramızın çoğu sarılmış olacak.